Bugün çalıştığım hamburger dükkanından kovuldum. Hem de Piwe tarafından. Neymiş efendim, işten kaytarıyormuşum, patrona emir veriyormuşum. Ne var ki bunda? Neyse, bugün beni kovmak neymiş herkese göstereceğim. Haydi aslanlarım, çalışın çalışın, çalışmaya devam. Tamam, çok iyi çok iyi. Bak bak bak. Bak, işten kaytarmayın lan. Patronum, ben çok iyi müdür müdürüm değil mi ben?
Oğlum, e,
Ben çok iyi bir müdürüm be.
oğlum ne müdürü lan, sen de bunlar gibi çalışsana. Bak ben patron olmama rağmen görüyor musun elimdeki paketi? Bak paket götürüyorum millete.
Yo yo, ben müdürüm ya, ben buradan şey yapacağım. Arkadaşlar çaktırmayı, işten kaytarıyorum. Hadi çalış çalış çalış. Hadi bu etler var ya, hamburger şekli alsın. Hadi aslanlarım. Oğlum çalış lan, çalış.
Lan başlatma müdürünü oğlum, çalışsana sen de.
Lan Piwe. Piwe çalışsana oğlum, git paket dağıt lan.
Aa manyağa bak lan, benim restorantımda hamburgercimde bana emir veriyor. Oğlum sen yürek mi yedin lan?
Oğlum farz et ki yürek yedim lan. Çalış.
Lan atıyorum lan seni işten.
Aferin aferin.
Yürü git.
Ne? Na- nasıl yani?
Atıyorum seni. E, kovuldun oğlum. Yürü hadi hadi. Yürü çık.
Tamam tamam, dur dur, sana sana emir vermeyeceğim.
Lan çık.
Tamam, başkalarına vereyim. Hadi çalışın beyler.
Oğlum başkalarına da veremezsin koçum. Burası benim yerim. Alo. Şş, çık lan çık, kovuldun. Git.
Emin misin? Beni atıyor musun?
Atıyorum lan seni.
Benim gibi değerli bir elemanı kay- kaybetmek istemezsin bak.
Lan yere git, değerliymiş. Hiçbir iş yaptığın yok, bile değerli yapıyor kendini. Allah Allah ya, şuna bak.
Gidiyorum bak.
Git lan git oğlum. Şş, yürü kovuldun hadi.
Allah Allah, bu kadar basit mi? Ben de Texa'nın dükkanına giderim lan. Texa, Texa, neredesin? Tezgah.
Ne oluyor lan?
Yardım et lan, yardım et. Oğlum iş lazım bana, paraya ihtiyacım var.
Ne oldu?
Bak çok güzel iş yaparım. Beni denemek ister misin?
A! Eee, hadi bir deneyeyim ya o zaman ama bak kötü çalışırsan
Tamamdır. Hadi bakalım aslanlarım. Çalış çalış ha, yak oraları. Tamam. Oo, böyle devam aslanlarım benim. Tamam. Oo, nuggetları düzgün pişir. Düzgün pişir.
Na oğlum hey!
Texa.
Ne oluyor?
Texa çalış lan, git bak şuradaki köfteleri ısıtsana.
Oğlum lan ben ısıtacağım da sen kime emir veriyorsun?
Oğlum sana veriyor. Bak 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 şuna bak. Kafana teperim senin ha. Düzgün yap.
Lan git lan git.
No.
Oğlum git, istemiyorum seni ben çal- çalışmayacaksın burada. Git başka yerde çalış. Git başka yerde iş bul.
Beni işe almıyor musun?
Almıyorum seni işe. Denedim de- denemeye gelmez olaydım.
Alma lan. Alma lan, alma alma. Valla ben de buraya yazıyorum.
Almıyorum lan, almıyorum.
Texa, Piwe, beni iyi dinleyin lan. Ben de kendi hamburger dükkanımı açacağım ve sizi geçip sizi batıracağım lan.
Hadi lan oradan.
Hiçbir şey yapamazsın ya.
Anca rüyanda yaparsın.
Ya aynen anca rüyanda.
Bekleyin. Bekleyin lan siz, ben rüyayı gerçeği göstereceğim size. Tamam. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yeni hamburgerci dükkanı satın aldım ve burası leş gibi, evet, çöpler her tarafta, yangınlar falan. Ama merak etmeyin, düzelteceğim burayı. Şimdi şuradan et alacağım arkadaşlar ve buraya şöyle eti düzleştireceğim. Hop tamam, bakın hamburger köftesi haline geldi. Buradan da şöyle hemen yakacağım, grilleyeceğim. Oo mis gibi oldu. Buradan da şöyle ekmeğini koyduk ve güzel bir şekilde paketledik. Hadi bakalım, şimdi bunu satacağım. Bir dakika efendim, buyurun buyurun buyurun. Efendim buyurun, bak tam ağzınıza layık bir hamburger. Afiyet bal şeker olsun efendim.
İyi günler dilerim. Çok güzel arkadaşlar. Vallahi ilk hamburgerimi sattım be. Aha, buradan geliştirebiliyoruz hamburgerlerimizin değerini. Tamam, şöyle bir kere geliştirdik arkadaşlar. Tamam. Oo, çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar çaktırmayın, gizlice Pive'nin dükkanından para çalacağım. Onun kasanın yerini biliyorum. Şimdi şuradan bir gideyim. Merhaba Pive, şey kusura bakma ya, ben geldim de. Ya bir bakacağım, son benim eşyalarım kalmış burada. Onları alıp çıkacağım patronum, eski patronum.
Tamam tamam, oyalanma ona göre hani haberin olsun yani.
Tamamdır tamamdır. Şimdi arkadaşlar bakın bakın, bu enayi Pive var ya, şu tabakların içine saklamış tüm parayı. Şöyle bakmıyorken hemen alacağım. Hop, al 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 al. Arkadaşlar yemin ederim tüm parayı çaldım. üç bin beş yüz param ver ve birkaç tane de hamburger çaldım. yüz altı tane hamburger çaldım. Şimdi şöyle gideyim. Pive kendine çok dikkat et, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Sen de sen de koçum, hadi yolun açık olsun.
Yürü git lan, senin açık maçık olmasın.
Lan ya sen yürü git lan.
Geçeceğim lan seni.
Püh, yürü.
Yürü lan, asıl sana pı lan.
Oğlum sen bir de karşıma gittin benim bana rakip mi oldun lan? Bakayım bir.
Evet gel lan gel.
<chuckles> Bu ne lan?
Bak bak çalışanlarımı tutmaya başladım.
<chuckles>
Hadi herkesi aldım. Bak bak Pive.
Oğlum sen bu kadar parayı nereden buldun lan?
Herkesi para bulmadım ki, bunları beleşe çalıştırıyorum oğlum ben. <laughs>
Beleşe mi? Vay oğlum sen var ya işini iyi biliyorsun ha.
Evet tabi oğlum, kes lan sesini. Ne yapmadığımı zaman soracağım.
Lan,
Git lan buradan.
lan sen var ya tüh yazıklar olsun.
Lan yürü git.
Arkadaşlar bunun hamburgercisine gitmeyin. Bunun hamburgercisinin içinde sinek var, sinek var.
He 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 he. Tabi tabi tabi.
Gitmeyin, gitmeyin.
Onda da eşek eti var. Köfteleri eşek etinden yapılıyor gençler. Aman dikkat edin. <laughs> Şimdi şuradan arkadaşlar iyice güzelce bir arttıralım levellerini. Tamam, level at atlattırdım görmüş olduğunuz gibi. Vallahi dükkanımız güzel güzel iş yapmaya başladı be. Şuraya da menajer tutalım. Şimdi müdürüm, siz bunları menajer edeceksiniz. Menajer edin, tamam mı? Hadi bakalım, buraya da bir menajer tuttuk. Tamam, çok güzel. Haydi çalışmaya devam. Vay vay vay, burada da lan oğlum Pive'ye ne kadar benziyor lan bu adam. Vallahi Pive'ye benzer birisini tuttum arkadaşlar iş, işi olarak ya. Oo, hamburgerlerimi aldım. Efendim buyurun, afiyet bal şeker olsun. İyi günlerde yiyin be.
Lan Emirhan sen buraya hamburgerci mi açtın?
Oğlum tabi açtım. Bak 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 ne kadar güzel iş yapıyorum, gördün mü?
Oo.
Ya.
Ee, beyler ben size daha fazla para veririm. Bana çalışabilirsiniz.
Hadi lan oradan oğlum, biz aramızda güzel bir bağ kurduk bir kere. Hadi bakalım.
Ee, tamam aylık bin dolar.
<laughs> Hadi bak bakalım geliyorlar mı? Kimse gelmez oğlum.
Lan istemiyorsunuz mu lan?
Şimdi çık git lan buradan. Ah pu pu lan pu.
Lan, o tükür lan oğlum, tükürme lan.
Tükürürüm ha. Yürü git, seni tükürüğümle boğarım ha. Manyağa bak ya. Efendim buyurun hamburger. Buyurun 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 canım benim be. Afiyet bal şeker olsun, yemin ederim. Çok ağzınıza layık bir hamburger be bence. Şuradan arkadaşlar hamburger satmaya devam edeceğiz. Alın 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 alın. Bak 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 Pive bak. Efendim bu Pive var ya. Bu bu oğlum kayboldu lan adam, bir sözümü bitireydim be. Evet arkadaşlar yüz elli hamburger sattım şimdiye kadar ve haydi bakalım burayı geliştiriyorum. Yeni yeri açıyorum. üç, iki, bir ve açtım. Haydi bakalım dükkanımız genişliyor gençler. Çok iyi iş çıkarıyoruz be. Helalsiniz be. Şimdi buraya çalışan tutacağım da oha param yetmedi lan. Neyse kendim çalışayım bari arkadaşlar. Heh, eti koydum. Şöyle yaptım. Buradan da şöyle yakıyoruz güzel bir şekilde. Çok güzel. Ve buradan da susamını ekledik, ekmeğini ekledik ve tamam. Of, bir hamburgeri iki yüz seksene satacağız cidden. Artık fiyatlar da artıyor işte bu be. Oğlum Zengin oluyor, zengin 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 be. Efendim buyurun buyurun, afiyet bal şeker olsun. Vallahi iyice pazarcı oldum arkadaşlar. Bu nedir ya böyle? Buyurun efendim, buyurun buyurun buyurun, hamburgere gel hamburgere. Susamı güzel, kendisi daha güzel be. Çalışmaya devam aslanım. Bak sen bir kaytarıyorsun gibi, bak puh, tükürürüm ağzına. Ya da ağzına tükürmem de. Oh, bu ne lan? Altın altın köfte. Altın köfte almışım. Oğlum altın köfteyi kim verdi lan bana? Of, bu kaç para eder kim bilir. sekiz yüz altmış dolar. İşte bu. Beyler altın köfteli hamburgerimiz geldi. Efendim buyurun, yeni ürünümüz altın köfteli Nusret köftemiz be. Oh, çok iyi.
Altın köfteyi nereden buldun lan sen?
Ben bulurum oğlum, ben tedarik ediyorum ha.
Oğlum bende de var, bende de alo.
Ha, bekle oğlum, yakında ben elmas köfte bulunca o zaman şaşıracaksın işte.
O ne oğlum?
Bekle sen.
Oo.
Hadi çalışın aslanlarım.
Bekliyorum lan. Bulursan bana da haber ver, ben de alayım.
Çalışın lan. Hadi hadi hadi, al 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 al, eti yor yor yor. Hop şöyle arkadaşlar et alıyoruz. Et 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 et. Vallahi artık ben de çalışmaya başladım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mecbur çalışacağız yani. Eğer bu Piwe ve Tekze geçmek istiyorsak çalışacağız yani. Of, bir tane daha altın hamburgerimiz geldi, işte budur be. Şöyle etinizi koyayım efendim. Siz bittiniz oğlum. Siz yanlış yere çomak bastınız. Evet bekleyin lan siz, bekleyin. Bunları bitireceğim arkadaşlar. Bunları bitti. Bitti ya bunların işi var ya, batıracağım onları, batacaklar. Ve ondan sonra benimle çalışmaya başlayacaklar ama çok geç olacak. Onları var ya köle gibi çalıştıracağım o zaman. <laughs> Neyse çok da gaddarlaşmayalım. Ve şuradan bir güncellemelere bakalım arkadaşlar. Oha çok pahalı ya güncellemeler valla. Aa, bu ne lan? Aha böyle bir şey yaptım. Bu ne? Ne oldu şimdi? Valla bir şeyler oldu herhalde de. Neyse biz çalışmaya devam. Şimdi şuraya şöyle bir tane daha işçi koydum arkadaşlar. Şöyle etlerimizi koyalım. Güzel güzel çalışın. Oğlum kaytarmasana aslanım. Uyuma lan. Uyuma. Uyuma. Kafana vururum ha, yemin ederim sopayı. Uyuyorlar ya, bunlara menajer şart arkadaşlar. Uyuyakalıyorlar. Bak uyu, uyuyanı kafasını patlatırım ha. Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle bir işçi daha tuttuk ve buraya menajer tutmam lazım. Çünkü bunlar uyuyakalıyor. Bunlar uyuduğu anda var ya, bu menajer kafalarına bir indirecek ve ondan sonra da çok güzel uyanacaklar. Bak, hadi uyuyun lan. Hadi hadi. Adamsınız uyuyun lan. Hop şöyle arkadaşlar nugget yapıcı da ekledim. Bu nugget aşçımız da güzel güzel nuggetlar yapacak. Bak bak bak, helal lan, bak nasıl sopayla vuruyor aslanım benim be. Neyse şuradan hamburgerleri alalım ve satmaya gidelim arkadaşlar. Ya biz şöyle kargocu falan alamıyoruz mu ya? Mecbur kendimiz mi satacağız? Şöyle bir kurye murye alsak vallahi hiç fena olmaz da işte yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne kadar zengin olsan da ya kendin satacaksın ya. Bak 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 Piwe.
Ne var lan?
Neredesin lan? Neredesin enayi? Bu Iy, bu nasıl hamburger dükkanı oğlum?
Dükkanımdayım oğlum. Nerede olacağım?
E, İğrenç be, iğrenç.
Ne e, mi oğlum mis gibi dükkan lan, neyi var dükkanımın?
Oğlum bu yani harbiden ya.
Lan yere git, kıskanma lan.
Dur dur dur, bir dakika bir dakika, şuraya şöyle bir
Iy, pislik ne yapıyorsun? Yürü git lan dükkanımdan.
Ay ay bir dakika, hamburgerlerini çalacağım.
Iy, ay.
Çalacağım. Evet arkadaşlar, şimdi dükkanımızı genişletiyorum ve hayırlı uğurlu olsun. Vallahi bir yer daha açtım. Burası daha büyük ya vallahi. Bu nedir arkadaşlar? Şurayı hemen bir alalım. Aa, alınmıyor. Aha aldım. Şimdi şuraya çalışan alacağız. Buraya da güzel bir çalışan aldık. İşte budur be. Şimdi şuradan bir gidelim bakalım arkadaşlar. Pive ve Tekza ne yapmış? Şuradan hemen hamburgerlerimizi de alalım. Buradan satarız arkadaşlar ve ona Pive'ye bak. Arkadaşlar garaj açmış ve karavanı var lan, orada minibüsü var. Lan bekle lan Pive, ben senin minibüsünü çalmazsam ne olayım? Bekle lan. Bir dakika, şuradan şöyle bineceğim, düz kontak yap. Vallahi ben kaçar. Ha.
Lan, lan getir arabamı getir.
Aha çaldım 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 çaldım.
Lan arabam, arabam nerede?
Drift atıyor. Drift atıyor bu arabayla arkadaşlar. Bir dakika.
Lan nereye gitti bu? Teyze.
Vallahi götürdüm arabayı.
Ne oldu lan?
Emirhan'ı gördün mü lan, arabamı çaldı.
Nereden göreyim oğlum, arabanı mı çaldı lan?
Evet ben de seninkini çalayım bari.
Lan git lan.
<laughs> Lan arkadaşlar
Oğlum.
Ben, ben de seni...
Tekza da araba almış. <gasps> Ayva yedik. Vallahi ayva yedik. Bunlar çok hızlı gelişiyor arkadaşlar ya. Bu ne ya? Ama merak etmeyin. Sözüm söz onları geçeceğim lan. Bir dakika, arabasını bak tam şuraya park edersem var ya inanılmaz olur. Şimdi şuradan şöyle bir harika bir park etme yeteneklerimi konuşturacağım. Hı, şöyle şuradan da koyarsak tamam, buradan asla bulamaz arkadaşlar. Buraya koydum. Vallahi buraya koydum. Pive.
Neredesin lan Emirhan sen?
Ben mi? Ben neredeyim biliyor musun? Evimdeyim ben. Gel gel, hamburgercimdeyim.
Aha tezgah da geldi.
Oğlum sen minibüsümü alamazsın, kusura bakma yani. Havada bulut, sen minibüsümü unut. O artık benim minibüsüm.
Lan parasını ver o zaman.
Yo vermiyorum. Çaldım oğlum hakkımla. Allah Allah.
Oğlum bu nasıl dükkan lan, hala küçücük kalmışsın.
Oğlum harbi bu nasıl bir dükkan
Gel gel.
<laughs>
ya?
Pive, sende bu yer var mı lan?
Pive pive pive.
Gel gel buraya. Buraya bak. He?
Bakayım var, burası da var bende.
Oğlum oğlum bekleyin lan siz. Bekleyin.
Ben, ya
Bak.
Pive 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 gel.
oğlum. Eh, eh, ne oldu lan?
Sizi geç. Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Ka- e, bu, bu kasa nerede kasa?
Ne oldu?
Emirhan'ın kasası nerede?
Ne bileyim oğlum.
Kasa yok lan, kasa benim lan.
Aa,
He? E? Arkadaşlar bayağıdır deli gibi çalışıyorum. Az önce Tekza ve Pive'yi de kovdum dükkanımdan. Benim dükkanımı soymaya çalışıyorlar ya. Neyse, hazırsanız ikinci katı açıyorum arkadaşlar. Tekza ve Pive daha açmamışlar. Beyler neredesiniz lan?
Sen neredesin?
dükkandayız oğlum.
Oğlum siz ikinci katı açamadınız değil mi ya? Sizin paranız mı yetmedi?
Hayır.
Yo.
Gelin gelin. Gel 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 gel. Bu ana.
Ne yapacaksın sen, ikinci katı mı açacaksın? Allah aşkına o kadar para kazandın mı?
Ee, gel bakalım, kazanmış mıyım?
Ya kazanmamıştır ki bu lan.
Kazanmış mıyım,
Hadi gel.
Bakayım.
kazanmamış mıyım? Ve haydi bakalım, gelin bakalım.
Oh!
Gel gel gel, buradan yukarıya çıktık.
Oh!
Oh!
Gelin gençler, gel gel gel. Nasıl ama yeni yer? Of be.
Oğlum çok iyi lan da sen nasıl aldın oğlum burayı?
Oh burada beyler oturun ya, yabancılık çekmeyin lütfen. Gel Pive gel, kendi
Oo.
Bir şey diyeceğim oğlum tezgah.
dükkanınmış gibi.
Ha.
Lan bu biz bunu kovuyoruz kovuyoruz. Bak bu oğlum sen bir yolunu bulup her zaman nasıl da iyisini yapabiliyorsun ya.
Oğlum kıskanmayın.
Oğlum bak taktik geliştiriyor bu.
Tamam hadi gidin be. Vallahi bu ne ya? Uğursuzluk veriyor.
Gitmiyorum ben, burayı sevdim valla.
O bunu sen istedin lan. Oh, pu pu lan.
Ay, gidiyorum.
Pu pu. Çık git lan. Çık git buradan.
Ay pislik ya, tükürdü. Ay iğrenç.
Yürü git, bir daha görmeyeyim seni teyze. Pu pu lan yürü git.
Lan oğlum lan bana tükürme.
Yürü gidin lan. Allah Allah, güzelim dükkanı kirletecekler ya.
Oh şöyle arkadaşlar vallahi alalım şöyle hemen. Efendim yeni yeni hamburgerlerimiz geliyor. Şu paraya bakar mısınız arkadaşlar? Bakın hamburgeri o kadar büyük paraya satıyorum ki neredeyse bir milyon paramız var. İşte budur be oğlum. Çok güzel para kazanıyoruz vallahi arkadaşlar. Harika paralar alıyoruz. Neyse şuradan şöyle hemen eti yenileyelim. Buradan yeni yeni hamburger türleri satacağız. Aha bu ne lan? Oo, double double köfteli hamburger yapıyoruz. Bir dakika, kaç para acaba bir tanesi? yüz on beş bin para. Bir tane hamburger arkadaşlar. Abi vallahi arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Biz köşeyi döndük ha. Vallahi köşeyi döndük. McDonald's gibi vallahi zengin olacağız ha. Oo, şöyle Big Mac'lerimiz geliyor efendim. Yeni türümüz, yeni türümüz. Gelin bakalım. Buyurun efendim. Tam ağzınıza layık be. Afiyet bal şeker olsun be. Evet arkadaşlar, ikinci katımız takır tukur çalışmaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi artık otomatiğe bağladım ve arkadaşlar paraya bakar mısınız? Artık paraya para demeyeceğiz ya. Ne diyebiliriz paraya? Paraya Money, sen nereden duyuyorsun lan beni?
Money money.
Vallahi yerin kulağı var arkadaşlar. Bak bu sözü her zaman derim. Her videoda böyle bir yerden duyuyor bu pive beni ya. Neyse şuradan biz hamburgerlerimizi alalım ve gidelim yarım milyona şu reise satabilir miyiz? Sen var ya çok zengin bir iş adamına benziyorsun abim. Afiyet olsun da. Lan ne yapıyorsun?
E,
Damsız giremez lan buraya. Git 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 lan. Lan git git.
e, bir beni de bir alır.
Ah tırmandı bir de yukarıdan. Bak bak izle oğlum, ben üst katta ne yaptım.
Oha.
Bak bak.
Oha.
Oğlum hamburgerlerimi çalma lan.
Yuh.
Ha aldım.
Lan.
Beyler double
Oo bakayım. Ne yaptın oğlum?
Oturayım şuraya oğlum, burası güzel olmuş lan.
hamburger satışımız başladı. Double hamburger ya. Double köfteli ya.
Dur şuradan et çalayım bari, kaliteli etmiş.
Double magnum hıyar.
Oh.
Aşağı kat ne durumda? Dur bakayım, aşağı gideyim.
Oğlum aşağıyı var ya bıraktım artık, sarmıyor ya. Harbiden yüz sipariş olmuş, hadi satayım bari be. Köfte köftedir yani. Ne oldu lan?
Burada da yüz sipariş olmuş.
Ne oldu?
Oha, burada da yüz sipariş olmuş. Oha.
<chuckles>
Oğlum bu çocuk ne yapmış lan?
Ne oldu oğlum? Siz sen siz konuşuyordunuz böyle ay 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 diyordunuz.
Oğlum ben de diyorum bizim dükkanın neden cirosu düştü lan? Bütün müşteriler buraya geliyormuş. Şuna bak, her yerde olmuş lan.
Ya oğlum.
Harbi oğlum benim dükkanımda sıfır lan müşteri.
Sizin sizin dükkan var ya daha batacak oğlum.
Allah'ım satamıyorum.
Sizin çalışanları da ele geçireceğim ben var ya.
Evet.
Üst maaştan çalıştıracağım oğlum bu çalışanları.
Buyurun bize gelin. Ee, iyi gelirseniz beleş hamburger. Buyurun.
Evet evet, bize gelin, bize gelin. Bunun hamburgerleri kötü. Tüh tüh tüh.
Efendim buyurun, afiyet bal şeker olsun. dört milyon param oldu var ya. Şuradan bir gideyim hamburgerlerin fiyatını arttırayım ya. Efendim yapacak bir şey yok, zam yaptık. Bak zam yapmama rağmen o kadar çok sevecekler ki yine hamburgerleri. Hadi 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 hızlanın. Güzel, çok güzel arkadaşlar, şu yukarıya çıkalım. Arkadaşlar bari gideyim de şuradan garajı da açayım. Oo burada artık karavanımız da var arkadaşlar. Karavan değil, ee, ya minibüsümüz var işte. Kurye aracımız daha doğrusu. Şuradan şöyle bir binelim. Efendim işleri büyüttük, artık araçla teslimata da başladık. Oh be oğlum, nereden nereye geldik arkadaşlar. Ya Pive teyze beyler sesiniz çıkmıyor, bir konuşun ya.
Beyler.
Ya oğlum konuşacak bir şey mi kaldı ya?
Beyler ben iflas bayrağını vermek üzereyim. Sadece bir
Ben de
Oo.
Bir tane müşterim var.
Oo. Bir tane mi? Ay kıyamam ya. Kimse sizden hamburger almamaya başladı. Tüh tüh tüh.
Vallahi almıyorlar.
Oğlum almıyorlar lan.
Ulan ya ne kadar üzüldüm beyler. Bir bilseniz var ya, şu anda çok üzgün durumdayım ya.
Ben bir şey söylemek istiyorum izniniz olursa Emirhan Bey, yakışıklı bey.
He bak başlıyoruz. En sevdiğim kısma geldi.
Ee, e, şey, neredesiniz acaba?
Efendim lan. He ne oldu lan mavi surat? He.
Ee, şimdi hayatımı sürdürebilmem için bildiğiniz üzere paraya ihtiyacım var.
<laughs>
Ee, bu parayı sağlamak için de çalışmak zorundayım. Ama ve lakin ki benim dükkanım battığı için yanında çalışabilir miyim?
Tüh tüh tüh. Piveciğim çok güzel, iyi hoş konuşuyorsun, tamam mı? Hani para kazanman lazım hayatta kalman için. Benim de hayatta kalmam için para ihtiyacım vardı. Onu ne yapacağız?
E, e, şey ya tamam, ben bir eşeklik ettim. Sen büyüklük sende kalsın hadi be.
Ha öyle diyorsun. Tamam bir gel, ben bir seni deneyeyim o zaman. Gel bakalım gel.
Tamam.
Şimdi sana çok güzel bir iş vereceğim. Gel bakalım buraya.
Tamam.
Gel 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 gel.
Evet.
Bu çöpü görüyor musun?
Evet.
Bunun içine gir bakalım. Hadi bakalım.
Bunun içine gireyim.
Hadi hadi.
Ee, giremiyorum.
Gir gir gir. Ah tamam, çok güzel girdim bak. İstediğin zaman gördün mü ne kadar iyi çöpe girebiliyor musun? Oralar
Ne oluyor burada? Nefes alamıyorum.
Oralar nasıl kokuyor şu anda?
Çok kötü kokuyor, nefes alamıyorum.
<laughs> Tamam biraz orada dayan. on dakika sonra seni alacağım, tamam mı? O zaman hak edeceksin. Bak o zaman çalışmayı hak edeceğim benimle.
Hayır, çok kötü kokuyor.
Oo kal lan orada. Hadi ben gidiyorum, bay bay. Ne, ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan Pive! Allah kahretmesin, ne olmuş lan sana?
Bu ne lan? Üç kuruş para kazanacağız diye düştüğümüz hallere bak, Allah belanı vermesin senin.
Allah senin asıl bela vermesin. Çık git lan dükkanımdan pislik herif. Çık çık.
Oğlum böyle insan arkadaşına bunu yapar mı lan?
Çık lan çık.
Üç kuruş para iki benim çöpe. Dur bari.
Defol git.
Tamam dur bari.
Defol.
Hamburgerlere de koyayım da kusayım.
Baba baba basıyor oğlum. Kim
Tüh tüh tüh.
Ee, merhabalar.
nereden bilecek? Kim nereden bilecek oğlum?
Hamburgerlere tüh tüh tüh.
Çık çık. Ulan asıl sana pu Allah. Pu. Yürü git. Şimdi çık git lan burada arkadaşlar. Vallahi piveyi yamulttum.
Emirhan.
Tekza gel gel. Sen de mi? Sen katılmak istiyor musun buraya?
Ya ben de katılacağım oğlum, battım ya.
İşim battın, tam tahmin ettiğim gibi. Gel bakalım şimdi buraya. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Ne yapayım patronum?
Bir dakika. Gel gel yukarıya çıkalım hatta, gel. Gel canım çalışanım var ya, sana bir sürü maaş vereceğim. Gel bakalım.
Harbi mi?
Şimdi burada böyle duracaksın bu molotofun orada, tamam mı? Bak bu sana böyle ateş edecek böyle.
Tamam. Aa, hayır oğlum.
Of bayağı da sıcakmış.
Molotofun orada niye?
Tamam o zaman çık git lan, bat git bat.
Ha, tamam tamam tamam, tamam bekle.
Orada dur, tamam mı?
Aa,
Ben ben git diyene kadar dur orada.
aa, aa, yanıyorum.
Yan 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 biraz daha.
Aa, aa,
Aa, aa, bak dayan dayan. Hop hop hop. Bak yemin ederim bir, bir, bir hareket et var ya, seni atarım.
aa, tamam. Tamam. Aa,
Hareket etme. Orada kal.
tamam. Aa,
<laughs> Bir dakika arkadaşlar. Devam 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 devam.
aa.
Oğlum bir, biraz buraya gel ya. Gel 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 gel. Bu tarafa gel. Bir dakika şimdi sıra bende, biraz da ben seni yakacağım. Dur dur dur. Şimdi karşıma geç, tam karşımda dur.
Ay yakma beni.
Allah Allah, bu nedir arkadaş ya? Geliyor geliyor geliyor. Hazır mısın? İyi dur. Lan oğlum ben yakacaktım ya. Neyse şu tarafa geç, şu tarafa geç. Gel buraya. Aa, Allah çok sıcak lan.
Aa.
Geç.
Aa.
Ne yapıyorsun?
Yanıyorum.
Ha?
Lütfen üfle üfle püf.
Yan yan yan, biraz daha biraz daha.
Aha, oğlum ağrıyor lan.
Oğlum ağrır normal ya. Ay ay, bakalım Tekza ne durumda? Tekza gel gel, yeter yeter, tamam yeter.
Ya.
Lan ne olmuş lan sana?
Yandım oğlum, yandım.
Tövbe bismillah.
Yandım.
Bu ne?
Oğlum kapkara oldum, yandım lan.
Oğlum çık git lan dükkandan, sen de git, defol git.
Lan bari burada çalışacaktım.
La hayır hayır hayır, çalışmak yok, git lan git. Damsız almıyoruz ah lan, yürü git. Arkadaşlar <laughs> vallahi onlar var ya, o kadar pişman ettim ki buraya geldiklerinde artık buraya adımını bile atamazlar ya. <laughs> Bir dakika, hatta bir onlara iş teklifi vermek istiyorum. Bakalım tepkileri ne olacak. Başta Pive'den başlamak istiyorum. Pive, Pive gel gel.
Efendim?
İşe başlamak ister misin dükkanımda?
Heh, ne oldu? İstemiyorum.
<laughs> Ben olsam ben de istemem. Ben...
Yani o son beni çöpe soktuğundan beri de seninle arkadaşlığımı sorgulamaya başladım ben.
Oğlum sen Tekza'yı gördün mü? Tekza'nın durumu daha kötü oğlum.
Ne yaptın lan çocuğa?
Tekza gel oğlum gel. Ay yazık ya.
<chuckles>
Nerede?
Bakın.
Al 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 şuna bak.
<laughs> Bu ne lan?
<laughs>
Gülme lan, gülme.
Kapkara olmuş bu.
Nasıl gülüyor ya? <laughs> Kömür adam, kömür adam.
Ya oğlum dalga geçmeyin lan.
<laughs>
<laughs> Neyse şuradan bir çıkalım vallahi arkadaşlar. Pive bile güldüyse durum vahim ya cidden. <laughs> Neyse şuradan menajer de tutalım arkadaşlar ve tamam. Şimdi güzel güzel hamburgerlerimizi yapalım. Of be vallahi hamburger zengini olduk ya resmen. Şu an resmen zenginim ve artık kimse bana karışamaz. La Pive Tekza ne oldu lan? Vallahi kendiniz çok pis kaşındınız ha. Ben dedim beni işten atmayın. Sonu hep böyle oluyor ya.
Evet ya, ben böyle olacağını bileydim yapmazdım öyle bir şey ya.
Canım arkadaşım, çalışalım mı beraber?
Bak.
Eee, fışık yağlı kaş.
<chuckles>
Oğlum git lan, seni damsız sancaklar. Yürü git.
<chuckles>
Öcü öcü sancaklar ya. Vallahi çok korkunç ya. Yemin ederim bu nasıl, bu nedir arkadaşlar? Ve şu arkadaşlar topladığımız paraya bakar mısınız? İki köfte satıyoruz, on milyon kazanıyoruz ya. Of of of. Evet arkadaşlar, ikinci katı da otomatiğe bağladık görmüş olduğunuz gibi. Eğer videonun devamını isterseniz üçüncü katı da yapabiliriz. İste, isteğinize göre yani. Lan Pive temizlenip gelmişsin koçum.
Ne var ya, ne var? Evet. Aa, düştüm.
Ne oluyor lan, düştü bir de ya. Noob arkadaşlar.
Bak şuraya, şuraya çıkacağım.
Oh be. Hayat varmış.
Aa oğlum sen, siz de mi temizlendiniz? Of, şu üst kata bakar mısınız?
Ah.
Teras var burada da işte. Şu anda gücümüz yetmiyor maalesef arkadaşlar. Valla çok para lazım ya. Ama biz şu anda o kadar çok para kazanıyoruz ki bakın arkadaşlar, iki hamburger satacağım ve on milyon paramız oldu. Şu saçmalığa bakın ya. Şu anda hamburger zenginiyiz ya. Beyler he, he, vereyim mi ucundan, koklatayım mı? Arkadaşlar şu anda yetmiş bir milyon param var ve çok değerli bir misafir konuk edeceğim şimdi restorantıma. Evet, şu anda dünyanın en iyi gurmesi gelecek, en iyi şefi gelecek. Pive defol git lan dükkanımdan. Yürü git.
Oğlum gel, bir daha gelmiyorum lan. Püh.
En iyi gurmeyi ağırlıyorum ve haydi bakalım arkadaşlar, ağırlama işlemi başlıyor. Aha bakın burada bizim gurmemiz var ve şu anda kağıtlara bakıyor. Hadi hadi hamburgerimiz deniyor. Dene ve aha beğendi. Vallahi beğendi. İşte bu. İşte bu.
İşte bu, yemin ederim çok beğendi hamburgeri. Yes be. Yes be gurme hanım be. Allah. Ne oluyor lan? Evi patladı gurmenin. Oğlum o kadar mı beğendi acaba? Beyler bundan sonra bu dükkan asla batmaz. O zaman siz de hadi bakalım. Haydi görüşürüz gençler. Hadi ne yaparsanız yapın.
Ya bizi kovuyor bu ya.
Oğlum yok lan size hiçbir şey. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve solunuzdan bulunan videolara tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. Ama kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve Cerenimo.